Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim çünkü bugün sizlere video çekeceğim. Öncelikle ben e, bir dergiye üyeyim ve o dergiden neler çıktı, dergiyi ve posterlerine onları göstereceğim. E, Hey Girls mü? Nasıl okunuyor? HEYGİRL diye yazılıyor. Bu dergiye üyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi bu dergiye üyeyim ve bu dergide çıkan ne bileyim böyle işte posterleri, içinden neler çıktı onları göstereceğim. Hey Girls mü artık nasıl okunuyor bilemiyorum. İşte böyle bir dergi üyeyim ve o dergi bugün geldi. Video çekmek istedim. Bugün bütün çektiğim bütün videolarımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Dergisi çok kalın uzun olduğu için bu dergiyi sonra size göstereceğim. Sizinle beraber açıyorum. Daha hiç dergi okumadım. Gerçi açtım ama daha heyecanlı olsun diye böyle. En önce posterlerine bakalım. Dergi açar açmaz hemen video çekmek istedim. Record Bilmiyorum. Böyle bir poster. Böyle. Bunları sevdiğim bir posteri dolabıma yapıştıracağım. Böyle poster. Ondan sonra, ondan sonra One Direction e, film çıkartmış. Yani bir filmde oynayacakmış galiba. Burada da Justin var. Şunu bir okuyayım. Yollardaki hayatlarında tanık oldum. One Direction isterim. Rihanna, Rihanna'yı sevmiyorum. Ama burada ay çok tatlı bir insancıklar var. Bu nasıl? Bu da böyle.
Bu poster, benim poster dosyam var. Bütün Hey Girls'ten söyleyemiyorum da. Bütün çıkan dergilerden posterleri alıp dosyama koyuyorum. Ürün dosyası gibi bir şey. Bu çocuğu da çok seviyorum. Alacakaranlık'ta mı oynuyor? Nerede oynuyor bilmiyorum ama çok güzel. Ee, Zayn evlendi biliyorsunuz. Bu Katy Perry mi? Evet, galiba bununla evlendi. Ve burada birileri var. Bunları bil, pek bilmiyorum. Ve burada da Taylor Swift var. One Direction'daki Harry'nin sevgilisi galiba. Böyle bir kız var. Bu video uzun olabilir. Ve böyle. Bu Disney Channel'da çıkıyor ve Disney Channel'ı çok sevdiğim için izliyorum. Bunlar One Direction üyelerine benziyor. Ben ilk başta çıldırdım One Direction üyesi diye ama sonra birisi eksik görünce dedim ki onlar değil. Bir tanesi yine Harry'e benziyor. Son olarak bir puan, bir puan, bir tane poster. Şöyle. Böyle. Sonra Selena Gomez. Ve buradaki de böyle bir adam. Posterleri bu kadardı. Ee, şimdi stickers, stickers çıktı. elli tane stickers var burada. Yani yapıştırıyorsun. Dolabına yapıştır, yatağının yanına yapıştır, duvarına yapıştır. Nereye yapıştırırsan yapıştır. Böyle bir yapışkanlı, yapışkanlı bir şey çıktı. Adı stickers. elli tane. Hiç elli tane gibi gözükmüyor ama gerçekten de ben kendim saydım elli tane. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, sonra on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Her neyse siz durdurup videoyu sayarsınız. elli tane sticker çıktı. İçinden en çok Harry'yi sevdiğim için Zayn'den artık nefret ediyorum çünkü evlendi. <laughs> Ama galiba pek onun durumu belli değil ama galiba büyük ihtimal evlendim. Aslında daha çok gençti çocukcağız. <laughs> Yazık oldu. Böyle stickers. Çok seviyorum bu stickersları. Bunları yapıştırmaya kıy- kıyamayacağım. Galiba bunları da ürün dosyama atacağım. Hiçbir fikrim yok. Sonra kapı askısı çıktı. O dergi.
Erkekler papyonsuz giremez. Böyle bir kapı askılı çıktı. Gerçekten de buna bayıldım. Harika bir şey. Bunlardan çeşit çeşit var. Bunların hepsini kapıma teker teker ayrı ayrı günlerden asacağım. Demi Lovato Star Odası izinsiz girilmez. Bu da bana çok uygun. İzinsiz girilmez. Bunu da kapıma asacağım. Harika bir şey. Gerçekten de çok beğendim. Yani süper. Bazıları komik de süper. Kapı arkaları. Huysuzum yaklaşma. Miley kurulusu ne? Böyleymiş. Gerçekten de çok sevdim bu kapı arkalıklarını. Dur diyor. Buraya da kendin bir şeyler yazacaksın herhalde. Ne yazacağımı bilemiyorum. Böyle bir kapı arkalığı bu da. Sonra Austin takip takipteyim diyor. Böyle. Bu da bir böyle bir kapılık. Gerçekten de çok güzel kapılıklar. Çeşit çeşit. Bunları asmak istiyorum. İçeride manikür partisi var. Hemen girerim. Yani direkt girin. Bunu asarsam direkt girin. Çok güzel. Yani çok sevdim. İnşallah bir şey olmaz, yırtılmaz. Açılış on otuz. Ay bayıldım buna ya. Bunu direkt hemen şimdi asmak istiyorum gerçekten. Böyle. Vampir çıkabilir diyor. Burada da vampir çıkabilir. Arkalı önlü çeşit çeşit kullanabiliyorsun bence. Çok güzel bir şey. Çok sevdim. Ücretli geçiş. Olmadı şimdi. Bu da Justin'li. Bunu da Justin sevmiyorum ama seviyorum. Yani şimdi hakkını yememek lazım. Adamın sesi güzel. Yakışıklı desen yakışıklı değil. Bana göre. Herkese ayrıdır. Bana göre sesi güzel. Yani bunu da asarım. Top diyorlar. Buna yani top diyorlar. One Direction'da top diyorlar. Yani en önce Justin ve One Direction'ı beğenmeyenler siz kendinize bakın diyor. Çok güzel ses var ama Justin Bieber'ın. Böyle. Diş bakım seansı diyor burada da.
Yani o kadar Justin Bieber'dan nefret etmiyorum. Yani şarkılarını dinliyorum yine de. Güzel yani, hayranıyım yine de. Sevmeye başladım. Yüksek ses alanı. Bu da Taylor Swift. Swift mi artık? Nasıl okunuyorsa. Bu kız da çok güzel ama ya, gözleri falan, saçları. Saçlarının rengi, gözlerinin rengi, bayılıyorum bu kıza. Ondan sonra alışverişe çıktım. Yokum. Ay, bunları asmak istiyorum. Bunu asmazsam zaten kalp krizinden gitmeyi düşünüyorum One Direction'ın. Böyle. Kapı arkaları. Gerçekten de ben bu kapı arkalarını çok sevdim. Ve sizinle bu dergiyi paylaşmayı çok sevdim. İyi ki de paylaşmışım diyorum. Saçlarım kabarıyor. Böyle yapıyorum. De geldik dergisin, dergisine. Dergisine böyle. Kapağı böyle. Arkası böyle. Üye olmadan da alınıyor ama üye olanlara daha ucuza tabii ki de geliyor. elli tane stickers, yirmi iki tane poster, on iki kapı askısı. HEYGİRL. Bunun fiyatı bana on, on liraya geldi. Evet. Bunun fiyatı bana on liraya geldi. Böyle. Arkası da böyle. Bu kızı tanımıyorum. Adı Zeynep Güngörmüş. Böyle. Aslında pek dergisini göstermeye gerek yok sanıyorum ama birkaç sayfamı göster. Böyle işte içinde çocuk gelişimleri var, okul modaları var, kıyafetler var. Böyle işte çeşitler var, fiyatları yazıyor. Mesela saat iki yüz altmış beş liraymış Lacoste orijinal. Nest aksesuar altı liraymış. Babet kırk dokuz doksan. Cüzdan yirmi dokuz buçuk. Böyle bir şeyler var. Ay Kerem Bürsin. Kerem Bürsin'e bayılıyorum. Bu da benim yeni hayranım. Kendisi. Tablet eğitim başlıyor.
One Direction işte gerçek yüzleri falan var. Böyle bir dergi. Umarım beğenmişsinizdir. HeyGirl diye yazılıyor. İnternet sitesi de var zaten. Takip edebilirsiniz. Ben hem internetten üyeyim hem de dergicide üyeyim. Bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunları çektikten sonra, dergiyi iyice güzel inceledikten sonra, bunları düzenledikten sonra, ödevlerimi yaptıktan sonra videoları atacağım. Bye bye.